Arkadaşlar videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterlidir. Bundan sonra her gün ilk yorum atan on kişiye kalp atacağım. Bu yüzden bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın.
Koruma sakın silahını indirme. Eğer ki kaçmaya çalışırsa direkt onu vur.
Tamam patron, sen merak etme. Zengin, ben bir şey yapmadım, bırak beni gideyim.
Hayır fakir. Elmaslarımı çalmaya çalışmışsın. Öyle değil mi koruma?
Aynen öyle patron. Çalmaya çalıştı, gözlerimle gördüm.
Demek ki çalmaya çalışırsın ha? Ben şimdi gidip seni polislere şikayet edeyim de o zaman görürsün fakir.
Zengin, ben buraya elmas çalmaya gelmedim. Arda'yı arıyordum ya, neden inanmıyorsun bana?
İnanmıyorum fakir sana, inanmıyorum. Şimdi gidip polislere haber vereceğim. Korumalar şuna göz kulak olun, bir yere kaçmasın. Eğer ki kaçmaya çalışırsa da direkt vurun, tamam mı? Tamam patron, merak etme. Hiçbir yere kaçamaz bu pislik. Tamam, ben hemen polislere haber verip geleceğim. Tutuklansın artık ya, yeter. Tutuklansın da aklı başına gelir o zaman. Bıktım artık bunlardan, bıktım. Bir kurtulamadım ya. İşte polisler şurada. Hemen haber vereyim. Polis bey! Polis bey!
Ne oldu zengin, ne var?
Polis bey! Evime doğru gelebilir misiniz acaba? Fakiri suçüstü yakaladım. Evimdeki elmasları çalacaktı. Ben de onu yakaladım polis bey.
Tamam zengin, geliyorum. Ne tarafta evin, götür bizi.
Hemen şurası polis bey, gelin. Elmas ev. İşte şurada. Gelin polis bey, gelin. Bugün fakirin işini bitireceğim. Bugün tutuklanacak o.
Olamaz ya, hepsi benim yüzümden, hepsi. Babamı tutuklayacaklar şimdi. Olamaz babacım, orada bekliyor. Korumalar tutuyor, ne yapacağız şimdi, ne yapacağız? Neyse ben de eve gideyim. Polisler beni burada görmesin. Hemen anneme haber vereyim. Çabuk çabuk çabuk. Olamaz ya, hepsi benim yüzümden, hepsi. Neden ben geliyorum ki, neden? Hep başımızı belaya sokuyorum. Hepsi benim yüzümden, hepsi. Çabuk hemen anneme haber vermeye gideyim. Koş Arda koş. Bendeki bu elmas aşkı yüzünden hep başımız belaya giriyor. Babam burada. Zavallı babacığım. Şuna baksana. Kaçmaya çalışsa direkt vururlar ona. Neyse. Kurtaracağım seni baba. Hiç merak etme, kurtaracağım seni. Hemen anneme haber vereyim. Anneciğim! Anneciğim neredesin? Yetiş! Babamın başı belada anneciğim.
Polis bey bakın. Ben çok zenginim. Elmas evim var. Bir de benim kardeşim var. Çok fakir. O da benim evimi soymaya gelmiş. Elmas evimden elmas çalmaya gelmiş. Onu korumalarımla beraber suçüstü yakaladık. Lütfen onu tutuklayın polis bey.
Tamam tamam. Evine götür de ona ben karar veririm.
Tamam polis bey, gelin. Evim şurası. Takip edin beni. İşte eve geldik. İşte fakir de orada.
İşte polis bey, fakir bu. Evimi soymaya çalışan bu.
Hayır polis bey, evini soymaya çalışmıyordum. Ben sadece oğlumu arıyordum burada. Arda, benim oğlum kayboldu. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ben de onu aramaya çıkmıştım. Polis bey affedin beni ne olursunuz.
Yalan söyleme fakir. Yalan söyleme. Evimi soymaya geldin. Doğru söyle polise.
Doğru söylüyorum zaten ya.
Peki oğlunu neden burada arıyorsun? Oğlum burada değil, belki dışarıda. Neden girdin bu eve? Yoksa siz ailecek hırsız mısınız? Doğru söyle.
Hayır polis bey, yok öyle bir şey ya. Yemin ederim yok öyle bir şey. Biz hırsız değiliz. Benim oğlum Arda zenginin elmaslarını görünce çok beğendi. Ve izlemeye geldi sanırım. Ben de o yüzden oğlum buradadır diye buraya geldim bakmaya. Benim hiçbir suçum yok, affedin beni.
Kes sesini kes, konuştukça batıyorsun. Oğlu zenginin elmaslarını çok beğenmiş, öyle dedi. Tutuklusun artık. Uzat ellerini, seni kelepçeleyeceğim. Sonra doğru hapishaneye.
Polis bey affedin beni. Bir daha söz veriyorum girmem başkasının evine. Ne olursunuz polis bey.
Kusura bakma. Seni tutuklayacağım. Belli ki bu evden elmas çalacaktın sen. Ve suçüstü yakalandın. Senin gibi hırsızlardan bıktım artık, bıktım.
Anneciğim, anneciğim buradasın. Anne çok kötü bir şey oldu.
Arda baban nerede? Ne oldu oğlum? Endişelendirme beni.
Anneciğim, babam zengin amcamın evinde. Sanırım babamı polisler tutuklayacak.
Ne diyorsun Arda sen? Ne diyorsun oğlum? Ne demek polisler tutuklayacak? Yine sen ne yaptın? Yine bir şey mi yaptın yoksa? Söyle Arda.
Anneciğim kızma bana ne olursun. Zengin amcamın evine gitmiştim. Onun evinden birkaç tane elmas alacaktım.
Arda neden böyle şeyler yapıyorsun? Neden? Peki sonra ne oldu? Anlat çabuk.
Anneciğim, sonra ben tam zengin amcamın evinden elmas alacakken babam beni arıyordu. Aniden eve girdi ve zengin amcamın korumaları babamı gördüler. Zengin amcamla gidip polise haber verdi. Şimdi babamın polisler tutuklayacak. Ne yapacağız anneciğim şimdi? Polis bey, çözün ellerimi, ben suçlu değilim.
Bak konuşmaya devam edersen cezanın süresi artar, haberin olsun. Düş önüme çabuk.
Tamam polis bey, tamam. <laughs> Zengin, öyle olsun abicim, öyle olsun.
Hadi git işine hadi. Ben senin abin falan değilim bu saatten sonra.
Öyle olsun. Gidelim polis bey. <laughs> Bir şey yapmadığım halde hapse gidiyorum.
Yürü, çok konuşma.
Gidiyorum işte polis bey. Acaba ne kadar ceza yiyeceğim?
Ona ben değil, hakim bey karar verecek. Hakim bey kaç yıl derse o kadar yıl hapishanede kalacaksın.
Demek ki öyle ha? Vay be. Yine hapishaneye düştüm. Önceden de hapishanedeydim.
Demek ki dönüp dolaşıp tekrardan girecekmişim bu hapishaneye. Yapacak bir şey yok.
Tamam, burada bekle şimdi. Ben hakim beyi çağıracağım. O da senin kaç yıl hapishanede kalacağına karar verecek.
Tamam polis bey, buradayım.
Dışarıdaki polise haber vereyim de kaçmaya çalışma. Polis bey, gelin şu adama göz kulak olun. Ben gidip hakim beyi çağıracağım. Hiçbir yere çıkmasına izin vermeyin. Gelin polis bey, gelin. Burada bunun yanında durun. Hemen hakim beyi çağırıp geliyorum. Evet, hemen gidip hakim beyi çağırayım. Yukarıdaydı.
Aferin korumalar. Sizin sayenizde fakiri suçüstü yakaladık. Elmaslarımı çalacaktı ve artık bundan sonra istese de çalamaz zaten. Hapishanede tutuklandı. Aferin aferin. Siz güzel bir maaş hak ettiniz. Bugün size yüz elmas değil yüz elli elmas vereceğim. Sağ ol patron. Merak etme. Biz senin korumalığını yaptığımız sürece gözün arkada kalmasın. Hiç kimse evini soyamaz. Helal size be. Sizin gibi korumalarım olduğu için gurur duyuyorum kendimle. Neyse ben evdeyim. Siz de nöbete devam edin. Tamam patron. Gidip Rüzgar'a söyleyeyim. Rüzgar da çok sevinecek. Rüzgar, oğlum dışarıda ne oldu biliyor musun?
Ne oldu baba dışarıda ya? Polisler falan geldi. Ben de korktum, çıkmadım dışarı.
İyi yapmışsın oğlum, iyi yapmışsın. Fakir var ya fakir. Hani senin şu amcan.
Ee baba, ne oldu fakire?
İşte o. Evimizi soymaya gelmiş. Az kalsın elmaslarımızdan çalacaktı. Ama korumalar onu yakaladı. Ve şu anda polisler aldı fakiri götürdü. Belki de şu anda hapishanededir.
Oley be, oley! Artık kurtulduk şu fakirden. Zaten hiç sevmiyordum fakir amcamı.
Evet oğlum. Hep başımıza bela açıyor ya. Neyse artık hapishaneye girdi. Biz de kurtulmuş olduk. Gel oğlum biraz televizyon izleyelim.
Gelin hakim bey, hırsız şu tarafta. İşte hırsız burada hakim bey. Hakim bey geldi. Hakim bey, hırsızlığı yapan şahıs burada. Zengin bir adamın elmaslarını çalmaya çalışmış. Üstelik o zengin adam bu hırsızın abisi.
Demek ki abinin evini soymaya kalktın ha? Hakim bey, her şey bir yanlış anlaşılmadan ibaret. Ben ev falan soymadım. Yalan. İftira bunlar. Demek ki iftira. O zaman kanıtla haydi. Kanıtla, ben de seni serbest bırakayım. Hakim bey bakın. Benim oğlum elması çok sever.
Zenginin evi de elmastan bir ev. O evi görünce elmaslardan biraz almak istedi. Ben de oğluma engel olmak için onu her yerde arıyordum. Zenginin evine gittim. Zenginin evinden elmas çalmadan ona engel olmaya çalışacaktım. Zenginin evine girdiğimde zenginin korumaları bana silah çektiler. Ve sonra polis geldi beni tutukladı. İnanın bana, doğru söylüyorum. Vay vay vay. Demek ki oğlun da hırsız ha? Oğlun da zenginin evini soymaya çalışmış. Tamam, kararı açıklıyorum. Fakir isimli hırsız, abisi zenginin evini soymaya çalıştığından, zengin de fakirden şikayetçi olduğundan, fakirin on yıl hapiste kalmasına karar verilmiştir. Hemen götürün bunu hapse atın. Haydi polis bey. Hayır hakim bey, ne olursunuz yapmayın. Benim karım var, çocuğum var. Onlar ben hapisteyken ne yaparlar? Aç kalırlar. Ne olursunuz hakim bey, affedin beni. Onu hırsızlık yapmadan önce düşünecektin. Polis bey, götürün şunu ve tıkın hapse.